Sayın Kayışoğlu.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Bu uygulamanızın devamını diliyorum öncelikle. ODTÜ bu ülkenin bilim alanında onurudur. Geçen gün Cumhurbaşkanı şöyle diyor. ODTÜ'de namaz kılan gençlerin üzerine saldırıyorlar. Yönetici kadrolar lafa geldiği zaman özgürlükçüyüz diyorlar. Şimdi özgürlüğe bakalım. ODTÜ'de geçmiş yıllarda cemevi kurulması da talep edildi. Fakat tabii bu uygulama yerine getirilmedi. Geçen dönem meclis çatısı altında da yine başka ibadethanelerin ve cemevinin açılması talep edildi. Fakat bu talepler reddedildi. Peki özgürlük bu mudur? Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını uygulamamak, başkalarının din özgürlüğüne saygı duymamak mıdır diye soruyorum ve tekrarlıyorum. ODTÜ'nün ve diğer eğitim kurumlarının sembolik olarak da tabii ODTÜ'nün geleneksel kimliğiyle, bilimsel onuruyla bu provokasyonlarla oynanmak istemektedir.
Teşekkürler Sayın Kayışoğlu.